Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün 30 Haziran 2024 ve yarın itibariyle, yani 1 Temmuz Pazartesi itibariyle randevusu 1 Temmuz olan ve e-sınav salonlarında sınava girecek olan arkadaşlarımız için sınav başlayacak diyebilirim. Ki artık 1 Temmuz ile 31 Temmuz arasında randevunuz hangi günse arkadaşlar o gün sınava gireceksiniz. Peki e-sınav randevusu almayan ya da alamayan ya da şartları zaten yüz yüze sınavı gerektiren arkadaşlarımız ne yapacak? Bu durumdaki arkadaşlarımız ise 15 Temmuz itibariyle sınav giriş belgeleri sisteme yüklenecek ve 20-21 Temmuz'da da sınava girecekler. Yani şu an itibariyle arkadaşlar bakın, e-sınava girecek arkadaşlarımız için randevu gününe kadar bir süreniz kaldı. Yüz yüze sınava girecek olan arkadaşlarımız için ise sınava 20 gün gibi bir zaman kaldı. Ve dolayısıyla çalışmayı hızlandırma zamanı, bunu bir altını çizerek yeri gelmişken belirtelim. Ve arkadaşlar bir de sınav saati, sınav tarihi yaklaştıkça sıkça sorulmaya başlanan bir konu var. O da mezuniyet konusu. Arkadaşlar mezuniyetlerle ilgili birkaç burada soru var. Bu sorulara cevap vereceğim. Ki örnek olması açısından ve genel olarak bir hatırlatma olması açısından da faydalı olacaktır. Evet, Berfin'in sorusuyla başlayalım. Hocam bu sınavdan sonra ne zaman meslek seçme ihtimalimiz var veya ne zaman mezun olup üniversiteye geçebiliriz? Ne zaman biter yani demiş. Arkadaşlar üniversite sınavına girmek için mezun olmak gerekmediğini belirttik. Yani önemli olan mesela 2025 YKS'ye kimler girebilir diye baktığımızda önemli olan 2025 sonuna kadar mezun olabilecek durumda olmak. Tabii Berfin, sen kendi toplam dönemini, toplam kredini, kalan zorunlu ders sayısını yazmadığın için sana şu kadar dönemde mezun olursun diyemiyorum şu anda. Ama genel olarak bildiğiniz gibi açık lise 8 dönemdir ve 8 dönem içerisinde toplam 58 farklı ortak dersin sınavına girip bunları geçmek ya da muaf olmak gerekir. Şimdi bakın, bu genel bir bilgi ve bu genel bilgiyle ilgili yine bir başka soru var.
İsmini okuyamıyorum arkadaşımızın, sadece user ID'si var. Bu arkadaşımız da demiş ki hocam çok teşekkür ederim, çok faydalanıyoruz. Bir yılda liseyi bitirebilir miyim? 3 dönem girip mezun olabilir miyim demiş. Bir yılda yani 3 dönemde mezun olma olayı ortaokul için mümkün ama lise için mümkün değil. Lisede biraz önce de dediğim 8 dönem var ve her bir 8 dönemi sırasıyla kayıt yenileme yaptırıp sınavlarına girip, ders seçimi yapıp sınavlarına girip tamamlamak gerekiyor. Ve bu 8 dönem içerisinde eğer ki 58 ortak dersin tamamını geçerseniz hiçbir sözel seçmeli derse gerek kalmadan 58 tane ortak dersle mezun olmanız mümkün. Çünkü 170 kredi yapıyor ortak dersler. Ama eğer ki ortak derslerden bazılarından kalırsanız, muafiyete bırakırsanız ki 3 kere üst üste kaldığınız derslerden muaf olmanız mümkün. Ama tam burada bakın bir istisna var. O da nedir? Türk Dili Edebiyatı. Türk Dili Edebiyatı dersinden muafiyet yok. Nur'un sorusu da zaten bakın tam da bununla ilgili. Hocam sorun, zorunlu 8 dersim var demiş. İkisi edebiyat 5 ve 6. Bunları geçsem diğer zorunlu derslerden muaf olup geçer miyim? Elbette eğer ki diğer edebiyatları geçerseniz diğer ortak derslerden muaf olup mezun olmanız mümkün. Ama muaf olduğunuz her bir ortak dersin kredisi kadar seçmeli ders seçmek zorundasınız, durumundasınız ki toplam krediniz 170 olsun yine. 170 veya daha fazla olabilsin. Evet, sorular birbiriyle ilişkili ama aslında bütün soruların gelip dayandığı şey nedir? Mezuniyet şartları, açık lise mezuniyet şartları. Ben sorulara tek tek cevap vermeye çalıştım ama bu mezuniyet şartlarını şöyle isterseniz genel olarak bir tekrar sıralayayım. Arkadaşlar 2023-2024 eğitim öğretim yılından itibaren toplam dönemin en az 8 olma şartı var ve toplam kredinin en az 170 olma şartı aynen devam ediyor. Son birkaç yıldır olduğu gibi. Ve tabii ki zorunlu ders sayısının 0 olması, yani bütün zorunlu dersleri vermiş olmanız gerekiyor. Nedir peki? Ya geçmek ya da muaf olmak. Ve dediğim gibi Türk Dili Edebiyatı'ndan muaf olamazsınız. Onu geçmek zorundasınız. Ama diğer ortak derslerden muaf olabilirsiniz. Bunun için de 3 kere üst üste o dersi seçip sınavına girip kalmış olmak gerekiyor. Ve tabi bu arada o muaf olduğunuz derslerin karşılığı olarak size uygun gelen, size kolay gelen seçmeli derslerden seçip kredinizi yine tamamlamanız şart.
Evet arkadaşlar, ana hatlarıyla durum böyle. Yarından itibaren dediğim gibi sınavlar başlıyor. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Sınav süresi boyunca sizlerden gelecek sorulara yine arkadaşlar ben hem videolarla hem de yorumlardaki sorulara cevap vermeye devam edeceğim. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.